Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yine proje okuma serimizden devam edeceğiz. Yine farklı bir projemiz. Projemizin amacı bir sistemi aşağı yukarı kaldırma, yani kepçe sistemi var burada. Kepçe sistemini aşağı yukarı kaldırma, kepçeyi açma kapatma, vinç sağa sola hareketleri gibi sistemler mevcuttur. Biz burada bu projemizi okuyarak sizlere sistemin çalışmasını, koşulları nelerdir, hangi kontaklar ne görevi görüyor, hangi cihazlar ne amaçla kullanılmış sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımızdaki katıl butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle sizlere projedeki cihazları tanıtalım. Şöyle projemizin en başına gelelim. En başına şöyle baktığımız zaman bunlar kontaklar. C'lerin ne anlama geldiğini hepsini göstereceğiz. Mesela şurada C yirmi yedi var. Yani C kısmı kontaktör anlamına geliyor. C yirmi dokuz, C yirmi sekiz bunlar birer kontaktör ya da röle. Ani açma dediği için bunlar e, bizim kontaktörlerimiz olabilir. Burada bakın zaman rölesinin e, projesi var. Şöyle gösterelim biraz daha yakından. Şurada yükte çalışma zamanı var. Burada ise bizim devremizde işte hangi kontaklar kullanıldıysa burada yazmaktadır. Motor çalıştırmalı kontaktörü, bunlar kontaktör sembolü. Şunlara baktığımız zaman ise bunlar bakın pano içi aydınlatma, bunlar aydınlatma sembolü. Daha sonra şöyle biraz daha kayalım. Bu E bir dedi, şurada bir direnç var. Bu direncin sembolü. Şunlar açma ve kapama valflerin normalde hidrolik sistemlerde ya da pnömatik sistemlerde valfler mevcuttur. Valfler komutuyla sistem açma komutu sisteme startı verebilir. Yani bir valf pistona hareketi sağlayan kısımdır. Bunlar da valflerin komutları. X bir ve X iki uçlarını zaten burada belirtmiş. Şöyle sağ tarafa kayalım. Buralarda bir şeyler var mı? Yine eksi olarak uzayalım. Şöyle bu sayfamızı geçtik. Daha sonra diğer sayfamıza geçiyoruz. Şu yukarıda görmüş olduğunuz semboller sigorta anlamına gelmektedir. Bunlar T S E normuna göre sigorta sembolleridir. Daha sonra buraya gidiyor. Bakın burada bir tane, biraz yaklaştıralım sizler de görün diye. Şurada bir tane bin wattlık direncimiz mevcut. Frenleme direnci de olabilir. O yüzden buraya fren direnci konulmuş. Buralarda ise yirmi watt, bak şurada yirmi watt yazıyor. yirmi wattlık lambalarımız mevcut. Sistemin çalışmasına göre lambalarımız bağlı. Burada ise görmüş olduğunuz gibi yazıyor. bir B beş kodunda iki yüz yirmi volt prizimiz. Yine otomatik sigortamız on amperlik. Burada yazıyor ki bir A dört kodu S iki yüz bir L on amperlik sigorta. Burada otuz wattlık bir direnç yazıyor. Yani iki R bir koduyla olan bir direncimiz.
Buradaki sembol ise bizim sigortaların, sigortaların sembolüdür. on beş amperlik sigortalar. Burada kontaktörlerin güç kontak sembolleri mevcut. Aşağıda ise burada termiklerimiz mevcut. Bu şekilde biraz daha kenara koyalım. Burada aynısı. Burada ise bir tane frenleme var. Frenleme sistemi motorlu ve burada da zaten dişli kutusuna gider diye bir gösteriyor. Dişliyle bir frenleme sağlıyor. Bu da onun sembolüdür. Burada bir güç ünitesi mevcut. Burada güç ünitesi zaten bir A bir sigortasını, dört A bir sigortasını bizlere göstermiş. üç fazlı bir sistem. Sistemin enerjisi buradan gelmekte. Buradan sigortadan geçiyor. Kontaktörümüz güç kontaklarına geliyor. Burada kepçe açma, pardon kepçe kapama. Burada ise kepçe açmanın kontakları olduğunu bize belirtmiş. Burada F dört koduyla üç nokta iki ile dört buçuk amper arası ayarlanabilen bir termimiz mevcuttur. Burada termiğinde bizlere kaç amper aralığı olduğunu göstermiş. Çıkışı X bir klemensine giriyor. X bir klemensinden ise dört M bir motoruna gelmektedir. üç fazlı motorumuz. Motorun içerisinde bir de limit switchler varmış. Limit switch'imizin kodu ise dört B üçmüş. on bir ve on iki kapalı kontakları kullanılmış. Bunu belirtmiş. bir nokta üç kilowattlık bir motorumuz açma ve kapama yapıyor. dört C bir kontaktör çekiyorsa kepçe kapama yapıyor. dört C iki kontaktör çekiyorsa kepçe açma yapmaktadır. Aşırı akıma geldiği zaman da buradaki termik şalterini kapatıyor ve sistemin durmasını engelliyor. Asıl kumandamız burası. iki yüz yirmi volt girişimiz mevcut. Sayfanın girişine bakın, şurada iki yüz yirmi volt giriyor. Önce bu sistem neymiş? Bu sistem crane ya da kedi gibi sistemin sola hareket ve sağa hareket gibi kontaktörleri mevcut. Şimdi bunu inceleyelim. Bunu incelediğimizde iki A birin kontağı mevcutmuş. Şimdi iki A bir ne? Biz önce bunu bulacağız. Bizim burada kontak kapalı olması gerekiyor. Şu anda bir ve iki nolu ucunu kullanmış. Açık kontağını sistemin çalışması için iki A birin çekmesi gerekiyor. Bir önceki sayfalara gidiyoruz. iki A bir neymiş? Bakın iki A bir üç fazlı sigortaların girişinde bir de kumanda kontaklarını bağlayan bir kısım vardır. üç faz sigortanın ya da bir fazlı sigortanın sağ tarafında bulunan kumanda devresini çalıştırmak için kullanılan bir kontak sigortası vardır. üç fazlı sigortamızı kaldırdığımızda bununla birlikte pimle vasıtasıyla bu da kalkmakta ve elektrik gerilimini geçirmektedir. Bakın iki A bir üç fazlı sigorta. Burada diyor ki üç fazlı sigortanın kalkık olması lazım ki bizim sistemimiz çalışacak. Bu neymiş üç fazlı sigorta iki A bir?
Sola hareket motoru, sağ hareket motoru, yani vinci sağa sola hareket motoru. Biz burada ne yapıyorduk? Vinci sağa sola hareket ettirme yapıyorduk. Yani onun kontaktörleriydi. iki C bir, iki C iki. Yine projenin eski haline geliyoruz. iki C bir, bakın sigortamız burada iki A bir, iki C bir, iki C iki kontaktör. Yani kontaktörün güç kontakları burada. Sistemimiz diyor ki bizim kontaktörümüz çekebilir. Çektiği esnada fren varsa freni de açabilir. Ama bizim kontaktörümüze güç enerjisi gelmiyorsa sistemimiz çalışmasın. O yüzden de iki A bire bir tane kumanda sigortası bağlanıyor. Bunlar birdir ve güç sigortası açıldığı zaman o da açılır. Şuradaki bir ve iki nolu uçlar kısa devre olur ve elektrik gerilimi artık buraya gelir. iki B dört dediği B kodları buton. Zaten burada arkadaşımız daha önce start butonu olarak belirtmiş, karıştırmamak için. Start butonunun bir uzaktan kumanda düşünün. Uzaktan kumandanın bir kontağı mevcut. Açık kontağı. Biz buradan start verebiliriz ya da şuradan şöyle geçebilir. Buna bakalım. üç D bir neymiş? üç D bire bakıyoruz. üç D bir şurada kepçe en üstte enerjisiz diyor. Bu bir röle ya da kontaktör. Sistemde ne kullanıldıysa bu kontaktör çekiyorsa, bu çekerse buraya açar. Bu kontaktör çekmiyorsa burayı kapatır ve sistemimizin şuraya kadar startına gelir ya da şuradaki start butonuna gelir. Bu start normalde harici bir sisteme, yani ne diyor? Bu röle ne zaman çekecek? Kepçe en üstte enerjisiz diyor. Yani kepçe en üste geldiği zaman hareket sonu bu kontağı açacak, bunu çekmesine izin vermeyecek. Yani kepçe en üstteyken burada çekmeyecek ve kontağı açacak ve sistemin çalışmasına izin vermeyecek. Ya da şuradan şöyle start vereceğiz. Ekstra bir start vereceğiz. O zaman izin verecek. O yüzden de üst limit koruması. En üst limit dedik koruma. Normalde bir vinç sisteminde alt limit, alt son limit, üst limit, üst en son limit olarak dört tane grup vardır. Bunun amacı switch'in biri geçirmiyorsa ya da sistemdeki switch bozuldu, sorun çıktı, bir üst limite tedbir amacıyla kullanılır. O da bu olduğundan dolayı burayı kullanmış. Biz en üste geldik. Yine sistemimizi aşağı çalıştırmak istiyoruz kontrollü şekilde. Yani bir arızamız var, en üste gitti. Orada bir sıkıştı. Biz bunu manuel start vermek gerekiyor. O yüzden şu start butonuna basıyoruz. Tedbir start butonu. Manuel mandallık, bakın kalıcı değil bu. Mandallı. Sadece bastığımız kadarıyla şuradan elektrik gerilimi buraya getirir. Bizim sola ya da sağa hareket ettirir. En üstteyken sağa ve sola hareket etmesini istemiyoruz. O yüzden de biz şimdi buraya geldik. Burası enerji değil. üç D bir rölesi çekmedi ya da kontaktörü çekmedi. Burası kapalı olduğundan dolayı üç D birin şuradaki kontağı üzerinden X iki klemensinin bir nolu ucuna geldi.
X iki'de biz şurada stop butonu bağladık. Bir sistemde bir durdurma butonu olması gerekiyor. Biz buraya stop butonu bağladık. Bağlamamızın nedeni ise biz devremizi mühürleme yapıyoruz. Yani şurada mühürleme yaptığımızdan dolayı stop butonu olması gerekiyor durdurması için. Stop butonumuzu X iki klemensi bir nolu ucuna bağladık. on bir nolu kapalı kontağın ucunu. on iki nolu ucundan çıktık. Bakın şöyle çıkıyoruz. Sola hareket start var. Sağa hareket start var. Bildiğiniz ileri geri aşağı yukarı kumanda devresi gibi. Sola start, sağa start. Önce sola hareketi sizlere göstereyim. Anlatayım daha doğrusu. Buradan enerjimiz geldi. Açık kontak. Biz iki B bir butonuna basarsak buradaki kontağını kapatıyor. Elektrik gerilimini aşağı kadar getirdi. Yani X bir klemensinin altmış nolu, şöyle biraz yakınlaştırayım daha net görün. X bir klemensinin altmış nolu klemensine geldi. Start butonundan çıktı. X bir altmış klemensine geldi. X bir klemensinin altmış ucundan çıktık. Hareket sonu limiti var. Şu switch'imiz, yani S bir kodlu switch'imiz. on bir nolu kapalı kontağın ucuna geldik. Kapalı kontağın on ikisinden çıkarak ise X bir klemensinin altmış bir ucuna geldik. Şimdi bu switch'imiz neymiş? S bir. Bu switch'imiz ise bizim şöyle ileri geri devrelerinde misal bu sola hareket. Sola harekete geldi şu switch. En sola geldiğinde belli bir mesafeden durması gerekiyor. Çünkü durmazsa ya raydan çıkacak ya da bir noktaya vuracaktır. Orada patinaj çekecektir. Hasar verecektir. O yüzden en sola geldiğinde şuradaki kapalı kontağını açıyor. Bizim sistemin çalışmasına izin vermiyor. O yüzden hareket switch'i sonu vardır. Yani hareketin sonu switch'i vardır. Burada da bakın sağ yöne yine hareket sonu limit switch'i var. Ayrı. Bu da en sağa geldiği zaman, en sağa geldiğinde sistemi durdurması için kullanılan switch'imiz. Hareket sonu switch'imizden çıkarak bizim şurada iki C iki kapalı kontağa gelmiş. Yani X bir klemensinin altmış bir nolu ucundan çıkmış. iki C ikinin on nolu kapalı kontağı ucuna gelmiş. iki C iki neydi? Şurada görmüş olduğunuz sağ hareket kontaktörünün kapalı kontağa girişine. iki C iki kapalı kontağın dokuz nolu ucundan çıkıyor. iki C bir kontaktörün A bir ucuna geliyor. iki C bir A iki kontağından çıkarak bizim normal sistemimiz direktman nötre bağlanması gerekiyor. Ama bizim burada iki tane iki C birin ve iki C ikinin şurada bir termikleri mevcut. Termiklerin kontakları mevcut. Bizim bu termiklerin kontakları iki C bir ve iki C ikinin kontakları burada mevcut. Bunlar açtığı zaman da yine kontaktörün çekmesine izin vermiyor. Şimdi yukarı çıkıyoruz.
iki C birin ve iki C ikinin şurada termikleri mevcut. Bunların burada birer tane de yardımcı kontakları mevcut. Yardımcı kontaklarından ise nötrü dolaştırmış. Yani buradan nötr dolaşmış. Faz kısmından vermemiş. Sistem faz kısmından da verebilirdiniz. Ama bu şekilde nötrde de kullanabilirsiniz. Burada iki C bir kontaktörünün hangi kontakları kullanılmış bize onu göstermekte. Burada ise iki C iki kontaktörünün hangi kontakları kullanılmış bize bunu göstermekte. dokuz on ile oluşturan kapalı kontaktı bunlar kullanılmış. Burada gözüküyor. Şu sağda ise bakın bunda tam sil çıkıyor ama şu sağda ise sayfa numaraları mevcut. üç nokta ikide, üç nokta iki sayfasında, üç nokta üçte, üç nokta birde bu kontakları bulabileceğini bizlere burada göstermiş. Daha sonra iki C birin açık kontağı, yani biz ne yapıyorduk normalde? Start butonunun girişinden ya da stop butonun çıkıştan kablo alıyorduk. Yani şöyle alıyorduk. Burada ne yapmış? X birin klemensine girmiş. X bir klemensinden çıkmış. iki C birin açık kontağına girmiş. iki C bir açık kontağına çıkarak start butonu çıkışına bir mühürleme yapmış. Biz buradan mühürleme yaparak startı verdiğimizde kontaktörümüz çekiyor. Buradaki koşullar sağlamsa bunu kapatıyor. Elimizi start'a çeksek dahi devremiz elektrik gerilimi şuradan gelip böyle burası kapattığı için buradan devam ettirmekte. Biz eğer belli bir noktaya geldiğimizde buradaki stop butonuna basmazsak şuradaki hareket switch'i, yani bizim cihazımız sola geldiğinde, sol hareketin sonuna geldiğinde limit switch'e dokunacak ve kontağını açacak, duracak. Bu şekilde sistem çalışıyor. Buradaki kontaklar ise iki C iki, iki C bir ileri geri diyorsa kullanıldığı gibi bir kontaktörün bir önceki kontaktörün kapalı kontakları kullanılır. Yani sistem sağa hareket ederken iki C iki kontaktörü çekiyordu. Bu çekerken buradaki kontağını açıyor. Biz start versek dahi buraya sistemin çalışması izin vermiyor. Burada aynı şekilde iki C biri biz sistemi sola hareket ettirirken buradaki kontağı açıyor. Biz buradaki butona bassak dahi sistemimiz çalışmıyor. Daha sonra bir sistemi stop yaptık ya da hareket sol limiti switch'i burada durdurdu. Biz sistemi sağa hareket ettirmek istiyoruz. Ne yapacağız? Biz buradan sağ hareket start butona bastık. iki B iki koduyla butonuna bastık. Sistem eğer sonda değilse, yani sağ tarafta sonda değilse, zaten bir soldaydı. Bu kontak kapalı oldu. Kapalı olduğu için iki C bir kontaktörü çekmiyordu. Burası kapalı kontak. Startı verdiğimiz için iki C iki kontaktörü çekti.
Elimizi çektik. Elektrik gerilimi bakın stop çıkışından oluyor. Stop çıkışından şuradan da şu şekilde alabilirdi. Bizim sistemimizi şuradan X bir krevansın burasından almış. Buradan alarak iki C ikinin açık kontağından geçiriyor. iki C ikinin açık kontağından çıkarak buradaki start buton çıkışına bağlantı yapmış. Biz iki B iki butonuna bastığımızda sistem sağa hareket ediyor ve mühürlemeyi yapıyor. Elimizi çektiğimiz zaman buradaki elektrik gerilimini kendi kontağı üzerinden hareket ettiriyor. Ta ki sağ limit switch'i durdurduğu zaman, yani temas etme, buradaki kontağı açıyor, sistemi durduruyor. Ya da biz buradaki stop butonuna basıyoruz, sistemimiz bu şekilde duruyor. Ya da termikler açarsa buradan nötrleri keserek bakın iki nötrü de ortak kullanmış. Yani sağ hareketinde sola hareketinde termiği açsa da her iki tane bir de açsa da buradan bizim sistemimizin çalışmasını istemiyor. Bunun bağlantısı bu şekilde. Şimdi bir de burada bir bağlantı mevcut. Videonun uzamaması için ikinci partide bunu da sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Asıl kapsamlı kısım burası. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımızdaki katıl butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.